Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Leomord aldım ve Leomord oynayacağız. Karşım pickleri bu şekilde. Bizim picklerimiz de gayet güzel oldu ama bizim picklerimiz biraz kırılgan oldu. Özellikle şu Badang'a karşı dayak yiyebilir. Hanabi'miz var. Hanabi'yi çok rahat bir şekilde kesecek şampiyonlar var. Gerek Irithel, gerek Lunox olsun. İşimiz biraz zor ama dur bakalım. Üstesinden gelmeye çalışacağız şimdi.
5 seconds till the enemy reaches the
Red'imden başlamak istiyorum. Red'den başlayıp üste doğru gank atacağım.
troops deployed.
Şöyle takım arkadaşlarımın yardımıyla birlikte aslında Selena oynayacaktım da. Arkadaş Selena bir türlü alamıyorum. Millet salmıyor. Çocuğun 5K pardon şu Flur'un 5K büyücü maçı var. Bu çocuk da büyücü mainli. Bu da zaten global Hanabi ama dur bakalım. İstediğin kadar global ol ama zor ya. Hanabi ile oyun taşımak biraz zor. Yani şu piklere karşı imkansız denecek kadar.
First blood.
Baksana. Şu dayak yer ya. Çok normal abi dayak yemesi. Eyvah.
Ally has been slain.
Adama bak.
You have been slain.
Baksana. Bunlar burada ne ara geldiler, ben hiç dikkat etmedim. Anlık hasarı yedik, yapacak bir şey yok. Kötü düştük oraya. Pençe falan da atamadım. İşimiz zor. Neyse şuraya bir alalım. Benim bütün maçlarım böyle oluyor ya. Kolay maç geçmiyor.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
4-4 olamayacağım. Şurayı alsam da olamayacağım. Şimdi şöyle bir... Ya oyun late'e kaldığı zaman Badang'a kafa atmazsam kolay bir şekilde keserim aslında da. Bu öldü, güzel. Güzel, eline sağlık. Kule altına çekecek. Şimdi kule altına çıkartacak mı çocuğu da maalesef. Öldü, bu da öldü. Güzel, tamam. Güzel, biraz toparladık. Şimdi ilk item avcı darbesini yapacağım bu arada. Gerek bekleme süresi olsun, gerek zırh delme veriyor, gerek hareket hızı olsun. Dikkat et güzelim. Şimdi Badang'ın geldiğini gördüğüm için gitmedim düz. Fiske ulti atacak, sakın dikkat et. Şimdi Badang'ın fiske ultisine kafa atarsak yapacak hiçbir şeyimiz yok çünkü fiske oyunlarına karşı hazırlıksız yakalandığınız zaman, yani gerçi hazırlıklı yakalanamazsınız çünkü. Ha, güzel pençe attı. At şunu. Hop, şöyle bir Badang'ı dodge'layacağım.
Güzel. Badang'a yakalanma. Hop güzel. Gel buraya Badank. Yok, onun bir tane daha Q'su var. Gerek yok. Çık çık çık. Q'su var. Gerek yok. Kule altına zorlamayalım. Gel. Güzel toparladık.
Ult is not ready.
Güzel pençem yok ama. Umarım oynarız. Şöyle üstünden geçersek zaten almış oluruz. Tamam güzel. Onun da sarısını aldık. Şuradan şuraya aldıktan sonra pençede bunu attıktan sonra Irithel'e doğru oynayacağım. Gerçi Irithel'in fırlası var. Ultisi var. Çok hareket hızı kazanıp kaçabilir. Acele etmeyeceğim onun için. Oha lan. Saldır abi. Ulti geliyor. Tamam. Ultim bitecekti. O yüzden çıkmak zorundayım arkadaşlar. Şu midi alacağım. Change gelmez zaten. Onların hepsini buraya çevirmem lazım. Güzel. Ben de şuradan bir 100 gold alırsam güzel olur. Çünkü hepsi yukarıda. Hepsinin yukarıda olmasını fırsat bilip buraya geldim. MS'im biraz dalgalı. Bu MS bize sıkıntı yaratabilir. Şöyle şu ikisini alalım. Ne kadar çok ultim var o kadar çok iyi oynarım. Ultim olmadığı zaman maalesef Leomord hiçbir şey yaramıyor. Güzel. Çok güzel oynuyor. Yeni kostüm. Adamda para var abi ya. <laughs> Aslında zırh delme alsam daha iyi olur. Paket olsun, Badank olsun, Royet olsun, bunlar tanke şampiyonlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bu çocuk buradaysa arkası vardır.
Monster kill. Double kill.
Güzel. Burayı da kestik. Aslında şuraya oynayabilir miyiz? Oynarız. Niye oynamayalım? Sen gir turtle'a canım. Gir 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 gir. Güzel. Oğlum turtle'a gireydim be. Yapma. Yapma yapma.
Şimdi. Aslında öndeyim ya. Bitmeyen savaşta yapabilir miyiz?
Ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Ah ulan be. Keşke şeye fokuslansaydım. Lolita'ya. Burada geldi Lolita. Burada hepsi.
Ally has been slain.
Hop güzel.
Legendary.
Onu da yapış.
Request backup. Our turret has been destroyed.
Toplanmanız lazım arkadaşlar. İşte Badang yatırdı bizi aşağıya muhtemelen. Badang hiç görmedim. Dikkat etmedim Badang'a ya. Özür dilerim.
An enemy has been slain.
Hata bende. <laughs> Çocuğa bak.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
İşte Badang'ım yani anlamalıydım ya. İriter biraz açıldı. O canlı iriter. Hiçbir ADC o canlı orada durmazdı ama maalesef çocuk iyi bait dedi. Eyvah.
Has been slain.
Çok hasar yedim lan. Niye öyle oldu? Oha.
Our turret has been destroyed.
Bana <laughs> antik zırh veriyorsun. Değnek almamış mı? Almış.
An enemy has been slain.
Arkasında adam var. Oynama. Dikkat edin.
Our turret is under attack.
Çok tek başına oynamaz çünkü oraya. Ya of. Ben çok önde oynuyorum. Sonra ölünce de ağlıyorum ya.
Under attack.
Üst kule gitti.
Our turret has been destroyed.
Gel la buraya. Sen ödeşmemiz gereken bir şey var. Öl bakalım. Çok vurdu ama ya nedense. Tehlikeli.
Inhibitor turret is under attack. Ult is not ready.
Gitme işte can. Hiçbir şeyimiz yok bizim bu arada.
Attack the Lord. Enemy ult is not ready.
Ultim yok.
Your team destroyed a turret.
Bana pençe attırmaya çalışıyor da atmayacağım.
Gel buraya. Sen de öl. Kardeşim. Ya duvara girmeseydim kesemezdi beni. Duvara yapıştırdı ya. Şu bitmeyeni bir alayım. Çok ayrık oynuyoruz. Hanabi'ye bak, 1-6 gidiyor. Global Hanabi. Oynatmazlar abi.
The enemy has slain Lord.
<laughs> Ulan çuğ korkuttun beni ha. Badang'ın fizik oyunlarına dikkat etmek gerekiyor. Ha güzel. Ulan Badang bu hatayı normalde yapmazsın. Ben gittim ne yaparsın şimdi de. <laughs>
Our turret is under attack.
Güzel. Güzel, bu da öldü. Güzel. Kimse var mı? Yok. Şurayı tutmamız gerekiyor ama. Güzelsin. Mid'den yaralım bir tur. Güzel.
Your team destroyed a turret.
Eyvah, atı kaçırdık. Allah kahretmesin ya.
You have been slain.
Atı kaçırdım ya. Of.
An enemy has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. An ally has been slain.
Şu sakın ölme.
An enemy has been slain.
Güzel, eline sağlık.
Double kill.
Öldüm. Atı kaçırdım ya. Of.
Gel böyle tenhaya. Fiske atıyor bir de. Aslında Paquito'ya karşı bir ayaz alınabilir mi bilmiyorum ama. Sırtmaz herhalde ya. Gelsen şu lorda. Yok girme.
Wait a second. Initiate retreat.
Hepsi burada be, çık.
Retreat.
Güzel.
An enemy.
Gel oyunu bitiririz. Gel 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 gel.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Eyvah.
Your team destroyed a turret.
Midas patladı.
Enemy triple kill. An enemy has been slain.
Keşke Lord'a girseydik.
Team destroyed a turret. Attack the Lord.
Şu orayı oyalıyor ama.
Rampage. The enemy has slain Lord.
Hamle yapmayalım. Çık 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 çık. Gerek yok hamleye.
Our turret is under attack. Initiate retreat. Been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Yapma işte be güzelim ya. Ne anlam var oğlum, ne anladık ya. Ah be oğlum. Çık.
Initiate retreat. Turret is under attack.
Bu da çok vuruyor ya. Eyvah işte. Korktum başıma geldi mi benim?
Under attack. Initiate retreat. Ally has been slain.
Our turret has been destroyed.
Sağlık olsun diyelim. Birkaç yerde sattık. Aslında Lord'a girseydik daha güzel olabilirdi ama Lord'a direkt hepsini kesip oyunu bitiririz diye düşündüm de olmadı. Ve sonunda kaybettik. Sağlık olsun. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şu sonda saldırmak yerine bekleseydi güzel olurdu. Hanabi zaten istediğim performansı veremedi. Yapacak bir şey yok ona. İki takımın ellerine kollarına sağlık. Bay bay.